Şimdi başlıyoruz. Zoe'mizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Brand var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk item mana çizmesiyle başlayalım. Sonrasında Luden'in feryadıyla devam ederiz. Oyunda sanırım şu anda en zor oynanan karakterlerden bir tanesi. Bu açıdan oynamamız bence önemli olacak. Şöyle bir yıldırımı çakalım ona. Güzel hasar verdik ama durum eşit gibi gözüküyor. Hatta o bir tık önümde. Şuradan minyon kaçırmak istemem. Bu yüzden ben de ittireceğim. Hata yaptığı anda da affetmeden kesebilirsek güzel olur. Şöyle bir kere düz vuruş atalım. O da ilk E'yi açmış bu arada. Bana çok daha iyi hasar verebiliyor. Bu açıdan kötü. Şimdi şu E'yi tutturursam onu güzelce dürterim de. Tutturmak da sıkıntı açıkçası. Şöyle minyon kaçırmayalım. Güzel. Warwick geldi ama şu anda yapacağı bir şey yok. Şuradan 3 olayım. Solo'da botta ilk kill'i aldılar. Gayet güzel. ADC'yi kestiler sanırım. Aynen. Mesela şu E'nin şeyi daha uzun olsa bence çok daha iyi olabilir. Tamam. Kayn bana yakın. Mana konusunda fazla harcamadığımdan dolayı biraz rahatım şu anda. Şöyle burayı da alalım. W'ye iyi bir şey gelirse buraya oynamak istiyorum da bakalım. Zamanla. Şunu bir normal vuruşla şuraya doğru bir Q atayım. Olan farmı bari alalım. Öyle saçma bir yerde duruyor ki. Cidden var ya, hafif ilerlese o minyonu kaçırmazdık mesela. W'me bir şey gelse süper olacak da gelmiyor. Şöyle alayım burayı da. Şimdi ultiyi açtık. Oynayabileceğim bir pozisyon arayacağım tabii ki de. Ya bu ne kadar saçma bir hasar. Ciddi misin sen? Adam bana yarım saat stun attı. Hızlıca koridora gideceğim. Bu benim bayağı bir geriye götürecek. Bakayım şöyle bir kim kill almış, kim vermiş. Var bir kere ölmüş. Kime ölmüş o? MF falan mı öldü acaba? Şuradan Zhonya'yı alacağım. Üst koridora doğru gitmek istiyorum bu arada. Abi biraz sabredin, ben de geleyim oraya doğru. Oynayabiliriz bence.
Cidden hiçbir şey yapamadık mı burada? Şu E'yi tutturmayı bekleyeceğim. Burada görüşleri var mı acaba diye düşünüyorum. Şu anda sadece bekliyorum. Tamam. Şöyle bir de düz vuruş atayım. Hafif geri çıkacağım. Bu kill bana ilaç gibi gelecektir. Şimdi buradaki lane'i salacağım sanırım. Şöyle bir E attım oraya doğru. Sonrasında mid'e doğru bir ilerleyelim. Bakayım şöyle bir Brand'le aramda 200 gold'luk bir fark var. Şurayı da hızlıca alacağım. Bu minyonların hepsini alacak büyük ihtimalle. Bir ihtimal almaması için şöyle E atayım diyecektim ki. O Brand hala yukarıda. Güzel. Kill vermesi harika oldu. Ben o farkı kapatayım hem derken kill verdi Samira. Şu kalkanı bir alalım. Abi kuleye vurmaya çalışıyorum. MS'de de bir şey var. Güzel. Güzel vurduk. Ondan sonra dönecektim tam da. Kestiler zaten. Buraya yakın oynuyorum ki belki E atarız. Nasıl hasar yemedin sen? Şuradan buna basacağım. Şöyle geçeceğim. Şöyle bir deneme. Önce şunu bir alalım. Sonra şunu bir alalım. Ne verdi? Roket kemer verdi. Canım bayağı az bu arada. Warwick bir ihtimal gelebilirse iyi olur. Şöyle bir atıyorum skill'leri de. Şunu bir E ile alayım. Ne verdi o? Hız verdi. Roket kemer verdi. Bence başlamalıyız ya Ejder'e. Kayn nerede herhangi bir fikrim yok ama bir dakika üste döneceğim. Güzel. Derken ciddi mi? Güzel. Gayet güzel. Ejder'i çaldırmasak iyiydi ya. Beklemiyordum çaldırabileceğini. Görmemiz iyi oldu. Şimdi nereden gelebilir diye düşünüyorum da. Şöyle önce bir şey yapayım. Şunu bir alalım. Gerekirse ben aim'i açıp çıkacağım. Çünkü ölmek istemiyorum.
Şöyle arkasından bir vuralım. Güzel. Şuradan nasılsa bir E tuttursam nasıl olur? Tutmadı. Hemen base atacağım sonrasında. Sal beni. Canım sıfırdı. Nerede o? Şuradan bir can alayım. Kestim onu. Güzel. Şurada bir base atacağım. Sonrasında yolumuza bakarız. Luden'in feryadını alayım. <clears throat> Bir anda bile aramda 200-300 gold'luk bir fark var. Çok problem değil açıkçası. Şuradan sonsuzluk küresi mi yoksa parçalanmış kraliçenin tacı mı derken bence parçalanmış kraliçenin tacını yapıştıralım. Brand ne yapıyor? Tamam, geri çıktı. Ben yine üst koridora gideceğim. MF çok önde mesela. Onu oynayabiliriz diye düşünüyorum. Almayayım bunu boş yere. Tamam, ben şunu alayım en iyisi. Geldiğimi gördü çünkü. Nasıl ya? Yukarı doğru gitmesini bekliyordum da fazla şey yaptım. Şimdi ben gideceğim oraya doğru. E var zaten. Ama çok içeri girdiler gibi gördüm. Bir dakika. Tamam, onu her türlü kesmesi lazım. Stun'ı ben verdim zaten. Gayet güzel. Şuradan bir... Abi beni bir sal. Kes onu kanka. Ya şansıma ya var ya. Güzel oynadık ama sonunu getiremedik. Şimdi devam ediyoruz. Hızlıca alt koridora doğru gitmek istiyorum. Nasus bu arada kule altında bile Caitlyn'i kesebildi. Bu biraz sıkıntılı bir durumun işareti. Güzel. Abi tek atacak kıvama gelmemişiz. Hop. Bay bay. Gayet güzel. Oraya doğru döneceğim bu arada. Samira yaşıyor. Aa.
Güzel. Ultisine mi güvendi diye bekliyordum da ultisi de yokmuş. Bu arada Samira şansını zorluyor bir tık. Ben mid'e doğru gideceğim. Sonra base atacağım. Hızlıca ittirmek istiyorum mid'i çünkü. 4-2-3 7600 gold 700 attı. Gayet güzel. Şuraya da hızlıca bir alalım. Bak hasar denemesi şöyle bir. Yetişmedi ki. Şuradan bir görüş aldım. Şurada bir base atacağım. Bu arada aşağıya işaret atacağım. Herkes orada. Ejder var. Ne yapmaya çalışıyorlar açıkçası bilmiyorum. Şuradan roket kemeri alacağım. Sıradaki itemde sonsuzluk küresi olacak. Büyük ihtimalle Kayn free bir şekilde ejder aldığına seviniyordur derken tahmin ettiğim gibi. Abi MS yapma bunu. Yani takımın mantıksızlığı diyeyim. Hop bay bay. Gayet güzel. Tahmin ettiğim gibi oldu açıkçası. Şurada ne var? Zhonya var. Oraya doğru dönebilirim bu arada. Şimdi Nasus'u birebir de kesemem büyük ihtimalle. Şurayı ittirelim bari. Gerçi bir tane minyon varmış sadece. Şurayı ittirip çıkmayı planlıyorum. Tamam. Şurada bir base atalım en iyisi. Şimdi 500'e şunu alalım. 2900 gold lazım desek 8500 gold'uz. Brand yeniden önüme geçmiş. Takımımızda birkaç kişiyi kestiği için. Yani şu midi ittirmek istiyorum ben şu anda. Şöyle bir kontrol. Şurada Thresh var diyecektim ki geldi zaten. Siyah sen nasıl bir ulti atıyorsun? Bir dakika. Abi Kayn benim içime nasıl girdi? Samira bu arada çok kafa attı diyor gördüm. Şimdi rakip tahminimce Baron'u alıyor çünkü MF bizimkileri çok sağlam oyaladı. Ben de o yüzden oraya doğru gideceğim. En kötü bir kişi çıkarsam işimiz kolaylaşır. Ama benim haricimde kimse oraya doğru gitmiyor. Bak haritada kimse gözükmüyorsa neredelerdir? Baron'dalardır. Bak doğru tahmin. Doğru tahmin olsa bile yani Sıkıntı. Cidden takımın bunu tahmin edememesi kötü. Baya kötü. Bir dakika sal beni. Seninle uğraşamam. Güzel. Şöyle doğru bir E atmayı bekliyorum da. Onu erken hızlı kesebilir miyiz acaba? Kesemeyiz. Bir dakika şuradan sıçrama alayım. Nasıl bir daha tuttum. Abi sizin hasarınıza ben ya. Onları tutturmam neredeyse imkansız. Şu anda şu eriği yiyeceğim. Üstü ittiriyor biri. Kim o? MF üstü ittiriyor. Şu anda ben de bekliyorum. Nasıl alamadık onu? O MF cidden o kuleyi açarsa ayıp yani. Açtı mı? Caitlyn'in ultisi olmasa adam biraz geri çıkıp o kuleyi de açacaktı bu arada. Şurayı bir alacağım. Ya. Stun verebilsem bir ihtimal bir şey yaparmışız. Şimdi devam ediyoruz. Rakip çok ayrı kaldı. Bu yüzden aslında bizim için güzel. Bir ihtimal ejderi rahat alabiliriz. Ama bakıyorum da şöyle bir. Cidden takım sıkıntı. Özellikle nerede ne zaman olması gerektiğini görmüyorum. Takımın en büyük sıkıntısı bu bence. Bir dakika. Cidden kimseyi yakalayamadık mı? Cık, kesemedim sanırım onu derken kesmişiz. Şuradan geçeceğim. Burayı da bir alalım. Şurayı da bir alalım. Şuraya doğru bir atalım. Hızlıca base atalım. Şimdi bunu aldık. Sıradaki item Rabadon'un şapkası olacak. Lich puanı almam büyük ihtimalle. Büyü diyorum. Ne alabilirim? Morellon belki alabiliriz. Onun haricinde bir ihtimal koruyucu melek alırız. Şu alamete görüş alayım, atayım da bizimkiler durumun farkına varsın. Çünkü sanmıyorum şey yapabileceklerini, düşünebileceklerini. Açıkça söylemem gerekirse. Bunu hızlıca eritelim abi. Bak stun'ı da verdim. Bir dakika. Tamam.
Hop. O ölmesi lazım onun. Güzel. Bir dakika. Benim canımı doldurabileceğim hiçbir şey yok mu cidden? Şurada biri var mı? Sanırım yok. Ben şurada bir base'imi atacağım bu arada. Canım sıfıra yakın. Özellikle E ile birlikte rakibi tuttuğum an bizimkilerin yapıştırması lazım. Hızlıca mid'e gitsek. Umarım kadime almayı başarırız. Yoksa bizim için büyük bir sıkıntı devreye girer. Açıkça söylemem gerekirse ah be ama seni tutsam iyiydi. Nerede o? Çıktı. Şuradan bir görüş alayım. Burayı hızlıca ittirmek istiyorum bu arada. Hay balonuna ya. Nasıl kaçırdım onu? Hasar çünkü aşırı iyi değil. Tamam. O MF'yi yakalarsak keselim. Bir kişi bir kişidir abi. Tamam. Şu anda sadece yokluyoruz. Bu da güzel. Bir dakika, bizde kim öldü? Güzel. Bir dakika, şu kalkanı alayım. Bunu bir takıma verelim. Lan nasıl geçmedi ya? Güzel dürtüyoruz. Şuradan bir yere atarsam da birini kesersem harika olur. Tamam, onu da stunladık. Bunu alırsak bu arada GG olabilir. Tamam, Brand falan burada. Yakalayabildim mi birini acaba? Aa, ne yaptım ben? Lan yanlış tarafa oynadım. Orada var ya şu saçma yaratıklara oynadık. Yanlışlıkla. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle hatalar yapmasak bu arada genel olarak iyi gidiyoruz diyebilirim. Gold olarak bu arada geride kalmışız. Bunu da nasıl toparlarız bilmiyorum. Oyun zaten gittikçe şey oluyor. Herkes kasmaya başladı. Bu açıdan mesele hızlı kasmak değil. Şurayı hızlıca alacağım. Kayn burada. Kayn değil miydi o? Kayn'mış.
Ya bu kadar basit ölmemelisin ya. Bir dakika, bunu hızlıca eritmeliyiz bu arada. Sen de gel. Bir dakika. Aa, önüne şey geçti. Senin şansına ben ya. Önüne şey geçmeseydi kesmiştim bu arada. Sen de bir git. 197 gold lazım. Aslında burayı hızlıca ittirsem yeterli olur herhalde. Niyeyse Kayn bana doğru geliyor gibime geliyor. Derken doğmamış bile. Paranoyak olduk iyice. Şunu da aldık. Hemen base atacağım. Oraya doğru gideceğim. 8, 5, 10. Keşke Warwick'i bekleseler. Yaptıkları çok saçma bir şey. Son canda gelse adam çok rahat alıp çıkacak yani. Böyle bir şeye gerek yok bence. Şuraya doğru bir E attım ben. Güzel. Bu da güzel. Şunu bir tuttuk. Mis gibi. Öldü o. Abi midden oyun bitecek. Bitmez umarım. Vur vur vur. Ya ben ne aldım? Ne aldım ben bile bilmiyorum. Tam Lich Bane mı vereceksin? Ver. Belki sonra değiştiririm. Keşke Zhonya alsaydık bu arada. Çok işime yarardı şu anda. Özellikle Kayn bizi veya takımdaki diğer elemanları tekleyebiliyor. Tamam, o öldü. Güzel. Direkt kişi eksiltmeye oynayacağız. Sonra da yolumuza bakacağız. Şuradaki eriği yiyeceğim. Tam şuraya bir E atacağım. Sanırım çalıdan göremezler gibime geliyor. Güzel dürtmeye oynuyorum. Hop. Öl be. Sen de öl.
Ölmedi mi cidden Thresh? Ölmedi. Bu arada midden yine oyun bitebilir. Hemen base atacağım. Mid'e doğru gitmek zorundayız. Ama oyun bitti büyük ihtimalle derken tam zamanda minyonlar çıktı. Süper abi. Vallahi of. Var ya, bildiğin rakibe hediye edecektik maçı az kalsın. Morello'nu alsam mı diye düşünüyorum şu anda da. Neyse Lich puanı alalım, bozmayalım. Bak MF'ye bak, MF'ye bak. 1000 IQ MF çünkü o. Warwick'ciğim bak. Hadi bay bay. Şuradan bir canımı doldurayım. Onu yakalasam süper olurdu da işte. Samira önce ilk alt koridoru tutarsa süper olur. Yoksa sıkıntı. Bence Zoe oynarken böyle deneme yapmaktan çekinmemelisiniz. Mesela şöyle bir deneme yapacağım. Tutabildim mi birine? Nasıl tuttuk? Ama kesebilir miyiz? Orası tartışılır. Mesela. Senin ben hasarına ya. Umarım onu kesebilirler. Yoksa sıkıntı. Bakayım takım toparlayabilecek mi? Samira'nın oraya güzel girdi de. Aa, Thresh bozdu. Thresh bozdu onu. Güzel. Şuradaki minyon dalgasını tutmalılar. Ve nasıl keserlerse süper olur zaten. <clears throat> Yakalayamayacaklar mı? Warwick yakalar her türlü de birebir de alabilir şey. Nasus. Çok merak ediyorum ne olacağını. Abicim neyi kovalıyorsun? Neyi kovalıyorsun acaba? Adam sana bak. Kaça kaç oynuyor bu? 13-8-8. Adam birebir de büyük ihtimalle seni kesebilecek yani. Aşırı belli bir şey bu arada. Tamam, Samira geldi. Güzel. Samira ezberleri bozdu en azından. Bu şekilde ölse bir tık tilt olabilirdim. Şimdi midi ittireceğim. Midi sürekli önde bulundurmamız lazım. Zaten tehlikeyi gördüm iki kere. Üçüncü de sıkıntı. Şurayı da hızlıca bir alalım. Ne verdi? Kalkan verdi. Kim 2'de 2 attı? MF mi cidden? Adamlar kadime alsa yok edecek bize. Ben şurayı bir alayım. Hop. Bay bay. Lan.
Tamam. Leon'un ölmemesi de ayrıca güzel oldu. Girmediler diye düşünüyorum da bakayım yine de bir. Zonya'm var. Çalıdan üzerime biri atlamazsa sıkıntı olmaz. Çık geri. Bir dakika, eriği yiyeyim. Bu geldi aslında. Şöyle güzel. Zaten attığımız <laughs> hasarı siz de gördünüz. Harika bir hasarımız var. Şuradan ben buna bir basacağım. Gayet güzel, gayet güzel. Şuraya doğru bir atalım. Şu sıçrayı almak istiyorum. Midi yarıp oyunu bitirebiliriz bence. <clears throat> Bir tık olsun temkinli oynayacağım. Şuna bir stun'ı verelim. Çünkü canı en az olan benim. Burada yok olursam ben olurum abi. Bak şimdi hop. Lan. Kaçmaları lazım. Caitlyn ve Samira yaşıyor. Bir de Warwick yaşıyor. Warwick nerede? Baron alıyor. Güzel, mantıklı bir şey yapmış. Baron'u da alırlarsa o rakibin oyunu bitirme ihtimali bayağı düşer. Ama base atmaları da lazım şu andan itibaren derken Warwick gitti, ölümüne kafa attı gibi görüyorum ben şu anda. Çünkü rakip çok kalabalık. Ne olur bu hatayı yapmayın. Toplayın orayı. Harika. Güzel. Yeter ki toplasınlar. Sen de 3'te 3'ünü atabildi mi? Şimdi midi ittirse biri bitirebilir mi? Bitirme ihtimalleri var. Bu yüzden şuraya tehlike atacağım. Gerçi bitiremez. 10 saniye sonra biz doğuyoruz. Ne oluyor orada? Onu kesti bu arada. Bir E'sine bakar. Onu da kestiler ve oyun biter. Gayet güzel. İstatistikleri merak ediyorum bu arada. Baktığımızda MVP'yi Samira almış. Bize de oyun A vermiş. Güzel ve zevkli bir maçtı. Zaten oyunda en çok hasar veren ikinci kahramanız, 70.900 hasar vermişiz. Herkese iyi seyirler.